İskeçe Türk Birliği, bir insan hakları meselesi, hukuka saygı, adalet arayışı, bir kimlik mücadelesi. Peki her şey nasıl başladı?
İskeçe Türk Birliği 1927 yılında bir gençlik kulübü olarak kuruluyor. Toplumsal, kültürel bir gelişim yurdu olarak kuruluyor.
Batı Trakya Türk azınlığının tarihiyle eşdeğer kuruluşlarımızdan bir tanesidir. Batı Trakya Türk azınlığının kurulan ilk sivil toplum örgütüdür.
İskeçe Türk Birliği, Batı Trakya Türk azınlığının en önemli toplumsal olaylarından biri.
Kıymetli büyüğümüz Mehmet Hilmi'nin girişimleriyle, teşvikleriyle bir mücadeleyi toplumun tabanına yaymak için, toplumsal boyutu hareketlendirmek için ki gelişimler eğer toplumun tabanına yayılmazsa kalıcı olmamaktadır. Bu nedenle gençlerin özellikle bir çatı altında kurulması istenmiş.
Mehmet Hilmi önderliğindeki kurucu kadronun esas amacı hak bilincine sahip çağdaş ve eşit yurttaşlar yetiştirmek aslında. İskeçe Türk Birliği'nin temel misyonu da o dönemde.
Gelişimleri özellikle Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yaşanan devrimlerin Batı Trakya Türk azınlığına da yansıtılmasının en önemli etken kuruluşlarından biri olan İskeçe Türk Birliği'nin toplumsal tabanda da karşılık bulması için İskeçe Türk Birliği kurulmuştur.
Tabii kuruluşundan itibaren 50 yıllık süreçte bu bilinç yaratılıyor. Spor, kültür, verilen çağdaş eğitim mücadelesiyle her alanda faaliyetlerle Türkler bu bölgede güçlü bir varlık gösteriyor.
İskeçe Türk Birliği azınlığın kimliğiyle eşdeğer bir kuruluştur.
1980'li yılların ortalarından itibaren ise bu varlık inkar edilmeye başlanıyor.
İskeçe Türk Birliği'nin kapatılmasıyla ilgili süreç 1983 yılında o dönemin İskeçe atanmış valisinin yapmış olduğu başvuruyla başladı. Türk kelimesinden dolayı aynı zamanda da tüzüğün bazı maddelerinin kamu düzenine aykırılık teşkil ettiği gerekçesiyle yapılan bir başvuruydu. 1984 yılındaki mahkeme kararıyla da derneğin kapatılmasına karar verildi. İstinaf aşamasında İskeçe Asliye Hukuk Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar tescil edildi. İlk kararında Yargıtay İstinaf Mahkemesi'nin gerekçesinin yetersiz olması sebebiyle dosyayı tekrar İstinaf Mahkemesi'ne gönderdi. İstinaf Mahkemesi, Trakya İstinaf Mahkemesi Derneğin üyelerinin ve özellikle o dönemdeki başkanının faaliyetlerinin de kamu düzenine aykırılık teşkil ettiği gerekçelerini de kararlarına eklediler.
İskeçe Türk Birliği'nin kapatılmasının esas nedenlerinden biri de artık bu gelişim kulüpleri sayesinde ortaya çıkmış ve hak bilinci olan insanların gelişim ve eşit yurttaşlık mücadelelerini uluslararası boyuta taşıması.
Yunanistan'ın hukuki argümanı dernek tüzüğünün kamu düzenine aykırılık teşkil etmesi. Tüzüğünün 8. maddesinde Atatürk ilke ve inkılaplarına atıfta bulunulmakta bildiğiniz gibi. Aynı zamanda dönemin başkanının gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da azınlık haklarıyla ilgili yapmış olduğu konuşmalar, kendisinin Batı Trakya Türk Azınlığı Danışma Kurulu üyesi olması gibi durumlar da kapatılma gerekçeleri arasında gösterilen durumlardı. Nihayetinde 2005 yılında 4 sayılı kararıyla Yargıtay Genel Kurulu İskeçe Türk Birliği'nin başvurusunu reddetti ve dolayısıyla iç hukuk tüketilmiş oldu.
İskeçe Türk Birliği bir insan hakları mücadelesidir. Yaşam hakkı Birleşmiş Milletler tarafından tanınmış, garanti altına alınmış evrensel bir haktır. Uluslararası sistem yaşadığı çok acı tecrübelerden sonra insanların insan olarak doğmalarıyla edindikleri hakların ihlal edilemezliğini güvence altına almak istemiştir.
1948 yılında imzalanan Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi ile bu kavram yerleşiyor. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi bağlayıcılığı ön plana çıkarmaktadır.
Akabinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi başvuru süreci var ve 2008 yılının Mart ayının 27 Mart'ta çıkan kararla da İskeçe Türk Birliği'nin haklı olduğu, Yunanistan'ın Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 6. maddesini ve 11. maddesini ihlal ettiğine dair bir karar çıktı.
Özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vereceği kararları uygulamakla yükümlüdür.
İskeçe Türk Birliği'nin maruz kaldığı haksızlık ve adaletsizlik Yunanistan'ın Batı Trakya Türk azınlığının milli kimliğini, yani Türk kimliğini inkar politikasına dayanıyor.
Özellikle çok uzun bir süre 1980'li yıllara kadar yasal olarak 1983'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilanından sonra resmiyeti elinden alınarak sürdürdüğü, fiiliyatta sürdürdüğü, resmiyette var olmadığı mücadele aslında Batı Trakya Türk azınlığının bir kimlik mücadelesidir.
Ve bu davanın konusu da bir yaşam hakkı konusudur. Kendi kimliğin ile, kendi kültürün ile yaşama hakkı. İskeçe Türk Birliği meşruiyetini de aslında buradan almaktadır.
Bu dernek yasalara karşı yasa dışı bir dernek değildir. Bu derneğin hukuka, yasalara uygun olduğu başta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi olmak üzere uluslararası kurumlar tarafından defalarca tescil edilmiştir. Burada hukuk dışı olan derneğin hala resmiyetinin iade edilmemesidir.
Eğer hukukun üstünlüğünden bahsedecek olursak bir defa Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altına imzasını atmış olan bir devletin, bir ülkenin kesinlikle ben bu karara uymuyorum deme hakkı olmadığını düşünüyorum ben bir avukat olarak. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 46. maddesi çok net bir şekilde taraf devletlerin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uymayı taahhüt ettiklerini belirtmekte.
Ülkeler vatandaşı hukuk ihlali yaptığı zaman cezasını keser, uygulatır ama kendisi bir ihlal yaptığı zaman bunu uygulamaktan çekinir, kaçınır.
Bugün birçok uluslararası kurum, Avrupa Kurumu, Avrupa Parlamentosu, Türk dernekleriyle ilgili, insan ve azınlık hakları ile ilgili hak ihlallerine karşı çıkıyor. Azınlığın yanında yer alıyor. Aslında bu yönüyle Batı Trakya Türk azınlığına karşı uygulanan politikalar Yunanistan'a da zarar veriyor.
2025 yılında Yunanistan aleyhine başvuru sayısının 2600 olduğu söyleniyor.
Aslında İskeçe Türk Birliği'nin maruz kaldığı haksızlık, Batı Trakya Türk azınlığının verdiği mücadelenin bir özeti niteliğinde. Siz İskeçe Türk Birliği'nin varlığını ve tüzel kişiliğini inkar ederken, bunu ortadan kaldırırken aslında bir toplumu da görmezden geliyorsunuz. Siz milli kimliği, bu toplumun milli kimliğini tanımıyorum dediğiniz andan itibaren toplumla aranıza bir duvar örmüş oldunuz.
İskeçe Türk Birliği davası Türklerin ve bu bölgenin kültürel, toplumsal, siyasal ve ekonomik alanda birçok sorununu, hak ihlalini temsil ediyor. Siz bir bölgede yaşayan toplumun kültürüyle, diliyle, kimliğiyle varlığını kabul etmezseniz o toplumun sorunlarına çözüm bulamazsınız. Çünkü o insanları tanımıyorsunuz demektir. Bu bölgenin geri kalmışlığının esası da budur aslında.
Hiç kimse devletini şikayet etmek istemez. Ancak sadece mecbur kaldığı takdirde bunu yapmak zorunda kalıyor. Hem insanların bireysel olarak hem de ülkelerin ve kurum ve kuruluşların insanın yaşama hakkını garanti altına alması gerekiyor.
Maalesef jenerasyonlar değişiyor, kuşaklar değişiyor. Ancak varlık inkarına, Türk gerçekliğinin inkarına dayalı anlayış değişmiyor.
İskeçe Türk Birliği olarak o dönemde bir yürüyüş gerçekleştirdik. Buradan İskeçe Türk Birliği'nin bulunduğu yerden İskeçe Şehir Meydanı'na kadar bir yürüyüş gerçekleştirdik.
İnsan hakları mücadelesi ilk inkarın, ilk ihlalin gerçekleştiği an başlar.
Bu cümleyi gençlerin çok iyi anlayıp benimseyeceğini düşünüyorum. Çünkü bugün hak bilincine sahip gençler kendilerine karşı bir hak ihlali gerçekleştiğinde buna hemen tepki veriyor ve iyi ki de öyle yapıyor. Bu çerçevede kimliğiniz yoksa hiçbir alanda yaşama hakkınız yok demektir. Ve biz bu bölgede yok değiliz. Biz gençler olarak 20. yüzyıl kalıplarına da hapsedilemeyiz. Kimliğimizle yaşama özgürlüğünden de vazgeçmeyiz.
Devletlerin kararlarıyla insanların kimlikleri reddedilemez. Özellikle 2008 yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin İskeçe Türk Birliği lehine vermiş olduğu karar, bu mücadelenin uluslararası boyutta da bir kazanım olduğunu, bir karşılık bulduğunu, bir toplumun varlığının devletlerin resmi politikalarıyla inkar edilemeyeceğinin bir örneğini teşkil etmektedir.
Yunanistan 17 sene bunu bir şekilde Bakanlar Komitesi'ni de oyalayarak buraya kadar getirdi ama artık buna tabiri caizse tiyatroya bir son vermek lazım.
Bu mücadele hak hukuk mücadelesi. Bizim istediğimiz adaletin tecelli etmesi. Ümit ediyorum bu 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nde bu çağrımız duyulur.
Benim 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü münasebetiyle vereceğim mesaj şudur. Bu dünya hepimize yeter, güzellikleriyle yeter. Birlikte yaşayabiliriz. Yeter ki karşılıklı saygı çerçevesinde ve karşılıklı anlayış çerçevesinde bir yaşam tarzı benimsensin.
Bu mücadele İskeçe Türk Birliği, Batı Trakya Türk Azınlığı, Batı Trakya Türk gençleri var olduğu sürece devam edecektir.
10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nde insan merkezli, insan hakları merkezli bir yaklaşımın benimsenmesini, bu bölgenin gerçeklerini inkar etmek yerine Batı Trakya'nın Türk ve Yunan gençlerine, geleceğine umut olan bir anlayışın hakim olmasını diliyorum.